Ben işaret beklemeyi bıraktığımdan beridir de çok çok net bir şekilde söyleyeceğim, benim sonunda bir hayatım oldu. Siz de bir işaret bekliyorsanız ya da bunun bir başka varyasyonunda başka birinin onayını bekliyorsanız, benim e, artık o işaret diye yorumlama ihtimalim olan şey belki de e, arkadaşımın özgüvensizliği, belki de arkadaşımın benim isteklerimi yapıyor olmamı kıskanması. Yani o aslında bir işaret değildir, senin psikolojinin sana yaptığı bir oyundur. Selam, bugün sizinle işaretleri bekleme bahanesiyle hayattan kaçmak hakkında konuşacağız. Bu benim geçmiş hayatımın gerçekten özeti. E, bu arada başlamadan önce söylemek istiyorum ki eğer videolarımdan faydalanıyorsanız lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz ve podcastlerimi ayrıca dinleyebilirsiniz. Şimdi ben eskiden gerçekten e, sürekli bir işaret beklerdim. E, ve işaret beklemenin kendisi aslında senin hayatının sorumluluğunu almaktan korktuğunun bir e, göstergesi. Eğer illaki bir işaret bekleyecekseniz lütfen e, işaret bekliyor olmanızın aslında hayatınızın sorumluluğunu e, almaktan korktuğunuzun göstergesi olduğunu, onun işareti olduğunu e, görün. E, ben eskiden e, çok fazla böyle işte meditasyon, enerji, reiki, e, nefes, hani bu işlerin çok çok içindeyken ve çok çok derinindeyken, daha doğrusu çok derinlerde çok tehlikelidir. E, hayatımın sorumluluğunu almaktan müthiş kaçardım ve sonradan gördüm ki aslında ben o kadar e, hayatın stresiyle baş edecek güçte değilim ki o tarafa çok fazla kaçmışım. E, o zamanlar mesela bir şey yapacak olduğumda illaki işaret beklerdim. Bir işaret gelirse yapardım. Ha bir işaret gelmezse de melek kartları seçerdim. O melek kartlarını hatırlar mısınız? Tabii ki de eğlencesine güzel, o ayrı. Ama e, melek kartları seçmek, şimdi bir şey yapacağım, kartı seçiyorum, o bana söyledi. Sonra eğer bir hata yaparsam, bir şey yanlış olursa, oh ne ala. Zaten melek kartı bana söylemişti. Benim suçum değil, ben benim sorumluluğum da değil. Şu tıngır tıngır ediyor, belki sizi rahatsız ediyordur diye tekini çıkartayım küpemin. Yani bu dediğim şeyin ne kadar tehlikeli bir şey olduğunu görebiliyor musunuz? Ee, bir şey yapacağım ve buna karar veren ben değilim. Beklediğim potansiyel gelebilecek işaretler. Aynı şekilde kendinizi düşünün. Ee, siz de bir işaret bekliyorsanız ya da bunun bir başka varyasyonunda başka birinin onayını bekliyorsanız. Bu arada bu konudan biraz alakası ama şu an aklıma geldi. Dün oturuyoruz hep beraber böyle ailecek. Babam da var. Ee, herkes böyle ileride oturmak istediği evi gösteriyor. İşte abimler falan, işte ben gösteriyorum, Baran, Begüm hepsi. Sonra ben bir ev gösterdim. Ee, ya bence çok güzel. Ben o evde, o evi görmüştüm e, ortaokuldayken. O zamandan beri orada oturmak istiyorum. Ben de onu gösterdim. Babam da dedi ki bana, neden daha gerçekçi hayaller kurmuyorsun? Ben böyleyim. Baba, Seni misafir ağırladığımda konuşuruz bu konuyu. Ne kadar enteresan, görüyor musunuz? Yani bunu hiçbir kötü niyetle yapmıyor. Ee, çevremizdeki insanlar da bunu bize kötü niyetle yapmıyorlar ama e, bizim işte hayallerimizle aramızda engel durabiliyorlar. Neyse, bu başka bir konu. Neden bunu konuştuk ki <laughs> şimdi aklıma geldi. Bu aslında işaret bekleme olayı aslında e, hayatının sorumluluğunu alamayan ve tek başına hareket etmekten korkan insanların davranışlarıdır. Ben de bir zamanlar e, kendi kendime iznimle bir hareket yapıp sonra rezil olmaktan, kötü görünmekten, e, işte e, bir başkalarının gözünde küçük düşmekten o kadar korkuyordum ki hayatımı kendi istediğim şekilde yönlendiremiyordum. O yüzden sürekli bir işaret bekliyordum. O işaretler gelecek ki ben bir şeyler yapacağım. Yoksa e, rezil olma ihtimalim var. İşaret gelirse destekleniyorum evren tarafından. O zaman rezil olmam e, ya da olursam da onları suçlarım. E, diğer türlü kendi e, irademle bir şey yapmayayım. Çünkü o zaman işte sağ solu belli olmaz. Hani sonucunun ne olacağının. Mesela ben ilk kendi evime çıkmak istediğimde o zamanları hatırlıyorsunuzdur. Belki buraya size videosunu da koyarım. İlk o zamanlarda bir tane ev beğendim. Ee, çok güzel bir evde. Ve abime gittim. Dedim ki abi sence bu evi tutayım mı? Abim dedi ki bilmiyorum Lara. E, ben dedim ki abi ama işte sence tutayım mı? İşte e, şu kadarı e, iyi mi? Şu kadar e, olsun mu? Şu e, indirim yaptırmaya çalışayım mı? Abi işte sence bu ev mi daha iyi? Şu ev mi daha iyi? Abi işte çıksam yapabilir miyim? E, abi bilmem ne, abi zart zurt derken abim bana en sonunda dedi ki Lara yeter. Eğer hani benden onay istemeyi bırakıp kendin karar verebileceksen o zaman bir eve çık. Bu arada tabii ki de böyle söylemedi. Abim böyle çok alakasız sadece şey falan dedi. Lara hani benim onay vermemi bekliyorsun değil mi <laughs> falan gibi bir şey demiş ama ben bundan bunu çıkarttım. Ee, sonra o zaman bana böyle tokat gibi gelmişti ve demiştim ki ya ben kendim o kararı vermeye bile cesaret edemiyorum. Sonra o evi tutmadım, onu istemediğimi fark ettim. Yani ama en azından istemediğimi bile kendime söyleyebildim. Onu istemediğimi fark ettim. Sonra başka bir ev buldum. İnanılmaz içime sindi yani çok çok sindi. Ee, kimseye de sormadan pat gittim o evi tuttum. Ee, O yüzden aslında e, ne alaka işaret beklemekte ki bu? Neden bunu not olarak yazmışım? Ha, galiba bu kendi hayatının sorumluluğunu almak ve <laughs> abimden onay istiyormuşum. Yani onunla ilgili. Tam olarak işaret değil ama o zaman bu videoyu şöyle yapalım. Karıştı. <laughs> Neden böyle oldu? İşaret beklemek ve insanlardan onay almak. Hani bunlara göre hayatını şekillendirmek. Ben de burada işte abimin onayına göre hayatımı şekillendirmişim. Bir başka işaret konusunda bir şey anlatayım. Ben e, işte evime taşındım. Ondan sonra Larayla şovu yapmaya başladım. Çok istiyorum o şovu yapmak. Ee, işte fakat tabii bilmiyorum kendi kendime yapabilecek miyim falan. Prodüksiyonu nasıl ayarlayacağım, sponsor nasıl ayarlayacağım, hiçbir alt daha önce yapmamışım. Bir öyle yol gösteren de yok.
Ee, neyse kendi kendime buldum, Google'ladım, binlerce şirkette görüştüm falan, aralarından böyle alakasız dolandırıcılar <laughs> falan çıktı. Hani o kadar için içine böyle e, kendi kendime internetten falan atladım ki. Sonra oradan onun tanıdığı, onun tanıdığı, onlarla konuşurken işte, işte biriyle tanıştım. O ben şu şirketi tanıyorum dedi falan filan. Zaten yani prodüksiyon e, benim için başlı başına bir macera oldu. Daha bak şu an iki sene sonra anca istediğim bir prodüksiyon e, firmasını bulabildim. Bu hayatta böyle bir şey işte, işin içine girmeden yol alamıyorsun. Neyse. Neden bugün dağılıp duruyorum? Ama güzel şeyler söylüyorum. Hakkımı verin. Ee, ondan sonra şova başlamak istiyordum. Ama en büyük endişem hani ben konukları çağıracağım ama ya reddederlerse? E, reddedecekler. Kim gelir ki? İşte gelebilecekler mi? Ben çağıracağım falan. Yani bunları düşünüyordum. Sonra gerçekten başladım. Çok fazla konuğa sordum. Bir sürü insana mailler attım. Çok reddedildim. Hala reddediliyorum. E, reddedilmediğimde çok şaşırdığım insanlar oldu. E, ve şu anda yani çok daha farklı bir boyuta geldi. Ve ben Mehmet Zihni Sungur'u şova çok çağırmak istiyordum. Bir gün biz e, Zorlu'da yemek yiyoruz. E, ve bir anda yanımızda bir tane kadın e, böyle ayağını burktu, düşüyor gibi oldu. Ben de onu böyle tuttum, sandalyeye oturttum. Birinin de ayağına bir şey olursa, ben de öyle şeyler yaşadığım için zamanında ayak konusu böyle benim hassas noktam, inanılmaz üzerine düşüyorum, böyle kadının üstüne düşüyorum derken e, kafamı bir kaldırdım. E, kadının eşi duruyor orada. O da Mehmet Zihni Sungur. E, inanılmaz heyecanlandım. Hani e, herkesin hayran olduğu biri vardır. Ben de kitaplarını birinin çok beğendiysem o kişiye bayağı hayranlık duyabiliyorum. E, Mehmet Bey'in de Aşk, Evlilik, e, Sadakat ya da Sadakatsizlik e, kitabını inanılmaz beğenmiştim. E, okuduğumda en sevdiğim kitaplardan bir tanesi olmuştu. O yüzden böyle adama bir e, hayranlık duyuyordum. Yani e, anlayın işte sizin de bir ünlüye e, duymanız gibi. Ondan sonra adam işte teşekkür ettiler. Kendi masalarına gittiler. Ben bu arada kilitlenmişim, böyleyim. Sonra dedim ki hala Lara, Lara, Lara gidip tanışman lazım, işte konuşman lazım, şovuna çağırman lazım, yapabilirsin, yapabilirsin, yapabilirsin. Kaldırdım kendimi oradan, adamın yanına gittim. Dedim ki Mehmet Bey, ben sizin kitabınızı okudum, işte çok beğendim. Benim de böyle böyle bir programım var. Sizi de konuk ağırlamak çok isterim. Bana dedi ki aa tabii ki de hani e, numaramı vereyim, haberleşelim, gelirim. Böyle. Ben şok. Neyse aldım numarasını, o da benimkini aldı. Ee, sonra bunun üzerinden tam olarak bir buçuk sene geçtikten sonra ben adama mesaj atabildim. Gelir misiniz diye. Geçenlerde yani oldu biraz da ve e, gerçekten yani böyle aşırı heyecanlanarak attım. <sighs> Mesajı attım ve e, şeyim yani hani heyecanlıyım. Cevap attı. E, Lara Hanım tabii ki gelirim, keyif duyarım ama şu anda e, yurt dışındayım. E, döndüğümde e, haberleşelim.
Süper. O sırada ben de bir arkadaşımla konuşuyordum. Arkadaşım da bana dedi ki Lara senin programını izliyorum. Ee, hani heyecanlanıyorsun falan hani. E, o yüzden belki daha böyle arkadaşlarınla falan devam etsen bir süre daha iyi olur senin için. Hani pratik yapmış olursun. Daha böyle çok istediğin kişilerle röportaj yapmadan. Ve ben o sırada böyle panikledim. Dedim ki ah dedim hani bu bir işaret mi? Acaba ben Mehmet Bey'i çağırmamalı mıydım? Acaba işte geri mi basmalıyım şu anda? Bir şekilde işte e, ileride konuştuğumuzda bahane etmeliyim ve işte programa çağırmamalı mıyım? E, ben işte acaba bu bir işaret mi ve ben hata yapacağım programda çok rezil olacağım, çok mu kötü olacak falan filan kafamda neler dönüyor. Küçük bir böyle endişe krizi gibi bir şey geçiriyorum ve Baran'ın yanına gittim ve Baran'a dedim ki Baran dedim ben bir endişe krizi geçiriyorum. Şu anda hani bayağı kötü durumdayım böyle böyle ve Baran beni sakinleştirdi ve ben o sakinliğin içinden e, şöyle çıktım. Yani gerçekten ben evet e, Mehmet Bey'i çağırmak istiyorum. Onu da e, ağırlamak ve onunla sohbet etmek istiyorum. Sadece korkularımın e, ve sadece ben bir şeyi işaret diye yorumlayacağım diye beni isteklerimden alıkoymasına izin verecek miyim? Vermeyeceğim. Vermedim de. Ee, ve e, gerçekten orada şunu söylemek istiyorum. Yani benim e, artık o işaret diye yorumlama ihtimalim olan şey belki de e, arkadaşımın özgüvensizliği, belki de arkadaşımın benim isteklerimi yapıyor olmamı kıskanması. İçten içe kötülükle bile olmayabilir. Onun da istedikleri vardır. Adım atacak cesaret yoktur ne bileyim. E, işte belki başka bir şeydir. E, binlerce farklı nedeni olabilir arkadaşım bana bunu söylüyor olmasının. Ben onu pat diye, aa, bu bir işaret diye görsem ve geri çekilsem hayatım ne tarafa gidecek isteğim olmayacak. Belki onu takip eden akabinde bir sene, iki sene boyunca, çok uzun süreler boyunca kimseyi şova çağıramayacağım çok istediğim. Ama belki de bu taraftan gitmeyi, kendi yolumdan gitmeyi seçeceğim ve çok daha farklı bir yol alacağım. Bana göre işaret beklemek yaşamaya cesaret edememek demek. Ee, ve özgüven aslında e, bir konularda zorlanmakla ilgili değil. Tabii ki de zorlanacaksın ama zorlanmana rağmen gene de yapmak özgüven. E, ben de işte mesela bu durumda zorlanmama rağmen gene de yapıyorum. Şu an hayatımın her günü zorlanmama rağmen gene de yapmakla ilgili kimlerle konuşuyorum, kimlere mesajlar atıyorum. Hep hep kabuğumdan çıkıyorum. Çok da güzel ödüllerini görüyorum. Ben işaret beklemeyi bıraktığımdan beridir de e, hayatım harekete geçti. E, ve çok çok net bir şekilde söyleyeceğim, benim sonunda bir hayatım oldu. Eğer ben hala evde oturup isteklerimin olması, isteklerim için harekete geçmek için bir işaret bekliyor olsaydım şu an yaşadığım hayatın içinde olamazdım. E, şu anki Lara olmazdım. Evde oturup kös kös böyle hayallerimi düşünüyor ve o hayallerime neden gidemediğim hakkında isyan ediyor olurdum. Ama gidememe sebebim de işte işaret bekliyor oluşum olurdu. Ve işaret beklemek gerçekten o anki psikolojine göre de bir şeydir. Eğer sen e, diyelim ki bir şey yapmak istiyorsun, o şeyi bir taraftan yapmak istemiyorsun, korkuyorsun. İlla bir işareti Belli bir şekilde yorumlarsın ve kendine neden onu yapmaman gerektiğini kanıtlarsın. Yani o aslında bir işaret değildir. Senin psikolojinin sana yaptığı bir oyundur. Kısacası size diyeceğim, işaret beklemeyi bırakın. Ne istiyorsanız kalkın, gidin, alın. Hiç kimse öyle size isteğinizi al, bunu istiyordun sen, ister misin diye vermeyecek. E, gidip alman gerekiyor. Çünkü sen o ister misin diye hayat verse bile hazır değilsen o an yok istemem yan cebime koy diyorsun korkularından. E, o yüzden e, kalkın, işaret beklemeyi artık bırakın. Ne istiyorsanız gidip yapın. E, sürekli işaretleri bir şekillerde yorumlamayın. Bu arada bir önceki videoya ithafen e, ilişkilerde de işaretleri yorumlayabiliyoruz. İşte ne bileyim, bunlar lisede falan ortaokulda biz yapardık ama gene de söyleyeyim, hani belki size uyar, hani küçümsediğimden değil. İşte bir çocuktan hoşlanıyorum. Plakada isimlerimin baş harfini gördüm yan yana. Ee, işte o zaman ha, o doğru kişi falan. Hani e, böyle şeyler yapmaya gerek yok. Yapmayın. Kendi kendinizi yanlış yönlendirirsiniz. Umarım bu video işinize yaramıştır. Siz de hayatınızda işaret beklediğiniz ve o işaretin yanlış olduğunu fark ettiğiniz anlar varsa aşağıya yazar mısınız? Ben kendi hayatımda işaret beklemeyi bırakmasaydım ve yaşadığım o kibarlık, o böyle narinlik e, baloncuğunun içerisinden eğer çıkmasaydım şu anda e, gerçekten evde oturmuş hala isteklerimin olmasını bekliyor olacaktım ve yaşadığım hayatın içinde olmayacaktım. E, videoyu beğenmeyi, aşağıya yorum atmayı ve beni YouTube'dan takip etmeyi unutmayın. Hepinizi çok öpüyorum. Çok sevgiler.
Come, all ye faithful, joyful and triumphant. Come ye, come ye to Bethlehem.